Evet, inşallah güzel bir maç olur. Tabii inşallah. Hadi fight'e geçelim. Baba baba, topa bindi, topa bindi. Attı kendini abi.
Attı mı?
Aha.
Biz de oradan fışkırtalım kendimizi.
Öyle yapacağız. Nereye doğru fırlattı o kendini? Geliyorum.
Burada adamları attın beni sen.
Orada Allah! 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 Ben de adamları uçuyorum. Lan! Top kaldım.
Tövbe tövbe öyle deme. Yok ettim kanına.
Abi deli pingim var.
Tam naklarım ben onu.
Dikkat et, yanında adam. Çok iyi.
Bunu da öldürdüm. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Adam var, adam var. Armoru bitti, armoru bitti, armoru bitti. Hatta can da yedi.
Bir yedi.
Abi deli pingim çıktı nedense bir anda.
Al onu. Al şakşak.
Adam geldi. Diğer adam nereye indi?
Burada.
Yanımızda.
Çok vurdum adama. Dikkat et, ikisi de sana geliyor. Ben aşağı düştüm. Çok pingim var benim ya.
Emir bana acilen yardıma gelmen lazım.
Geldim.
Diğer adam altımızı kırmıyordur inşallah.
Bilmem. O benden çok iyi biliyor musun? Dikkat et. Kana aşağı düştüm. Oh. Alır mısın sen onu?
Biri devrildi, biri devrildi.
Tamam öldür onu.
Aşağı düştü. Öldür onu, benim düşürdüğümü.
Öldüm öldüm öldüm. Kaan abi öldüm lütfen lütfen. Öldüm ben.
Oğlum. Lan. Allah.
Çok iyi.
Abi son anda vurdum adamı.
Burada adamlar.
Allah'ın işini.
Yo burada yoklar. Aa burada.
Nasıl yok?
Daha yeni gördüm. Lan orası benim de. Tamam biz bunu bırakalım. Bırak.
Emir adam adam.
Nerede?
Çok yedi.
Lan altımı kırdı.
Duvar bende. Açmıyorum bilerek.
Ben yukarıya alıyorum.
Emir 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 beni vurdu.
Yukarısı bende yok. Dur bekle kan zıpla.
Oğlum.
Tamam. Armorunu bas.
Oğlum adam armor basıyor. Canını Allah. 107. Öldü. Biz ne yapıyoruz Emir ya?
Armorunu bas diye bekledim ben seni. Başka yerden bize Aa gördüm adamı.
Adam var adam var adam var dağda.
Gördüm adamı.
Sana bakıyor.
Oy aşırı ping. Tek mi bu? Bu tek mi? Kana benim aşırı ping.
Evet.
Bu tek değil, tek değil, tek değil, tek değil, tek değil.
Abi nasıl? Evet yukarıda arkadaşı var. Yeni fark ettim. Az daha yiyordum. Oğlum benim üstümü niye kapatıyorsun?
Adam çünkü şey sağ tarafta adam var.
Adam bu arada pikliyor pikliyor. Hayvan gibi.
Ananı sikeyim vuruyordu beni. Kaan abi her yerde adam. Arkamızda da adam var. Yeri benden.
Allah.
Altıma geçmiş orası çocuk.
Beynim yandı bir saniye. Emir sen bayağı yukarıdasın yalnız. Yavaş yavaş yavaş. Allah. Ananı sikeyim Emir öldüm. Emir.
Geldi mi adam? Sende mi adam?
Evet evet bende.
Yok ettim ben de adamı.
Altlarını kıralım.
Çıkmamız lazım buradan. 500 kişi var burada. 500 var.
Kır altı. Aha düştü. Düştü. <laughs>
Bir kişi daha olması lazım.
Çok iyiydi be. İkisi de düştü.
Aa ikisi de öldü.
Ananı sikeyim. Emir, Emir. Oha! Oha, öldüm, öldüm, öldüm.
Armor basıyorum, armor basıyorum. Gel bana.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Al şunu, al şunu. Campfire atıyorum. Git campfire armor. Şurada medkit de var aslında. Git medkit'i bas.
Adamlar geliyor şimdi, siktir etme siktir. Nereden geliyor onlar?
Gittiler, arkaya gittiler, ben gördüm.
O zaman ben gideyim medkit alayım. Bende bir de yapı da az şu an.
Hangi, tamam atarım ben sana.
Dur. Şurada bir chest var. Dinamiti yanıma alayım.
Oh gel gel. Adam vardı birimizde.
Nerede? Aa.
Bak bak.
Geldi.
Yedi benden 25.
88. 20 daha yedi. 20 daha yedi. Ölmüyor.
Öldü.
Çok iyi.
Şarkıcı gel abi.
Yapı çıktı mı ondan? Bana yapı lazım.
Gel gel aşağıya. Var galiba. Al orada aynen var. Ben yukarı.
Oğlum demirim full, sadece şey lazım. Odun.
Odun bende de yok. Adamdan da çık.
Aga be.
Her şeyim legendary oldu. Arka aşağıda şey var. Su bas. Gel.
Ha?
Burada slurp var. Slurp'ü bas.
Swap mı var?
Ha, chest.
Güzel. Yanıma dinamit mi alayım, charge'ak mı? Dinamit alayım.
Çok güzel kaldı bence.
Dinamit alayım.
Tamam.
2v2 olabiliriz bu arada.
2 vs 2.
Şöyle fırlat.
Gel abi gel. Alana biz. Ah.
Aa, adamı gördüm.
Gel bana gel bana gel.
İki kişi, iki kişi, gel gel.
Tamam bana gel. Alana gel alana gel. Alana gel.
Adamlar birazcık mal. Alana doğru koşuyorlar.
Tamam alana gel.
Sana doğru koşuyorlar.
Gördüm adamları. 100, 157 tanesi. Bundan kodumun çocuğu.
36 yedi.
Ben diğerini görebilirsin. Gördüm.
Altını kıramıyorum ya.
Nasıl vuramadım ya? Nasıl?
Aşağı düştü. Biri alanda düştü, biri alanda düştü.
Naklandı biri. Evet.
Düşürdüm aşağı. İşte bu. Yine çok güzel bir maçtı. Toplam 10 kill. Güzel. Arkadaşlar yine Emir'le birlikte güzel bir win aldık. İnsanların içinden geçtik. Daha fazla Fortnite videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.